Biraz anlatınca esas mevzuya geldi. Tabii ben sustum, konuş deyince dedi, amca dedi, İslamiyet dedi kadın hürriyetini dedi tanımıyor dedi kadınlara hürriyete.
Maşallah.
Niye dedim kızım? Mesela dedi bir erkek dört tane kadın alıyor İslam'da. Ben de dört tane erkek alacağım. Yok günah. Niye erkeğe günah değil de bana günah dedi? Bak nereden takılmış kız.
Esas oradan şey yapayım.
Ha, esas, esas yarası buradaymış. Tabii ufak ufak buraya çıkardı meseleye. Dedim bak kızım, İslam'da dört tane kadın alma mecburiyeti yok. Yani bir erkek dört tane kadın alacak diye Cenab-ı Hakk'ın emri yok, kati emri yok.
Sizin için bir tanesi hayırlıdır diyor.
Ruhsat var. Bak ruhsat var. Ruhsat şöyle. Şimdi evlendim dedim ben. Ailem öyle bir hasta oldu. Beni hanımlık yapamıyor. Fakat benim de kadına ihtiyacım var. Ne yapacağım dedim. Ondan doktordan bir rapor alacağım. Bu hastadır.
Bugünkü kanunda.
Götüreceğim mahkemeye, boşayacağım dedim bugün. Ya onu öyle yapacağım veyahut kadın evdeki ben zinaya gideceğim. Kadına ihtiyacım var. İşte İslam diyor ki bu kadına atma, evinde dursun. Sen de zinaya gitme, bir kadın daha al diyor.
Ruhsat
Hem o kadının hakkını koruyor hem erkeğin hakkını koruyor ruhsatla dedi. Bu bir. İkincisi, diyelim ki ben bir erkeğim, dört tane kadın aldım. O kadınlardan çocuklarım oldu dedim. Şimdi çocuk dedim, kime anne diyecek? Hanginden çocuk doğmuşsa anne onu diyecek çocuk. Annesi belli. O bir erkek de babası, çocuğun annesi de babası da belli olduğu için dinimizde ruhsat müsaade etmiştir. Çocuğun anası doğuran kadın, babası da o bir erkek olduğu için dinimiz müsaade etmiştir. Ama bir kadın dört erkekle temas etmiş, bir çocuk doğurmuş. Çocuğu doğuran kadının anası, babası kim yavrum? Bu çocuk kime baba diyecek, kimin malını miras girecek deyince kafama yattı dedi.
yatar ya. Jöle çekersen saçlar yatırırsın.
Kafama yattı dedi. Ertesi gün ben hiçbir şey demeden örtünmüş, örtün örtün yok. Şalvar giymiş, şey giymiş, dükkana öyle geldi kız. Ona geri soruyor, ben namaz nasıl kılınır, ne okunacak, nerede rekatı nedir, sünneti ne, farzı ne?
Motor yaptır.
Hemen araştırma başladı. Yani ihtiyaç duydu. Evvela ihtiyaç duyacak. Mühim olan bu. İhtiyaç duydum, hani çocuğu sıkıştırmış, babası namaz kıl demiş, kılar ama okumam demiş. Kılar okumaz ya.
Kızdırma diye.
Ha, kılar okumaz. Yani severek yapacak. Severek yaptı mı mesela biter yani böyle.
Bir de